Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda Ünlüler Karması kitabımızın Açı Yayınları denemesinin İnkılap Tarihi sorularının çözümünü yapacağız. Eğer hazırsanız ilk sorumuz ile birlikte başlayabiliriz. Sorumuzda diyor ki bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Öncelikle paragrafımızı okuyalım. Osmanlı Devleti İtilaf Devletlerine yaptığı ittifak önerisi reddedilmesi üzerine Almanya'ya yakınlaştı. İttihat ve Terakki yöneticileri Almanya'ya karşı sempati duyuyorlardı ve Almanya'nın savaşı kazanacağını kesin gözüyle bakıyorlardı. Böylece Osmanlı Devleti Almanya'dan da alacağı destekle kaybettiği toprakları geri kazanabilecekti. Osmanlı Devleti Almanya ile yaptığı gizli ittifak anlaşmasıyla ittifak devletleri arasında yer almış oldu. Almanya, Osmanlı Devleti'ni bir an önce kendi yanında savaşa sokmak istiyor, böylece yeni cepheler açacak ve Almanya'nın savaş yükü daha da hafiflemiş olacaktı. Ayrıca halifeliğin Müslümanlar üzerindeki nüfuzundan da faydalanacak, İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesecek, Osmanlı'nın ham madde ve insan gücünden faydalanacaktı. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz Osmanlı Devleti önce İtilaf Devletleri'nin kapısını çalmış ancak kabul edilmeyince ne yapmış? Bu kez Almanya ile yakınlaşmaya başlamış ve Almanya ile de çıkarları bir olduğu için iki taraf arasında bir yakınlaşma olmuş. Osmanlı Devleti neden İngiltere kabul etmeyince Almanya'nın yanına gitmiştir? Çünkü siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyordu. O yüzden Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulabilmek amacıyla Almanya'nın kapısını çaldı ve bu şekilde Birinci Dünya Savaşı'na da katılmıştır diyebiliriz. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım şimdi de. Bir sonraki sorumuzda bize Zeve köyünde katledilen Türkler ile alakalı yaşanmış bir olaydan bahsediyor. Arkadaşlar Van'da yaşayan Ermeniler var. Ermenilerin yaptığı zulümlerden bahsediyor özetle. Şimdi parçamıza bakalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında 1915'te Van'da başlayan Ermeni isyanları sonucu oluşan durumdan yararlanan Ermeni çeteleri Van'ı işgal etti. Ermeni çetelerin katliamlarına hedef olmamak için Hakis, Derebey, Gölli, Gülsünler gibi bölgedeki köylerde yaşayan 2000 üzerindeki kadın, yaşlı ve çocuklardan oluşan halk Zeve köyüne sığındı. Kendini savunabilecek silahlardan yoksun kadın, yaşlı ve çocuklardan oluşan köylüler Ermenilerle yoğun çatışmaya girdiler. Yetersiz mühimmatları bitinceye kadar mücadeleye devam ettiler. Fakat bir süre sonra Ermeni çeteleri köyün tümünü ele geçirdi. Ermeniler gerek Osmanlı ordusundan çaldıkları gerekse Rusya'dan kaçak yollarla aldıkları silahları kullanarak Zeve köyüne sığınan 2500 Türk'ü şehit ettiler diyor. Şimdi diyor ki bu parçada anlatılan olaya bakılarak hangilerine ulaşılabilir diyor.
Ruslar Ermeni çetelerini desteklemiş mi? Evet, bakın zaten son kısımda söylüyor. Onlara silah satarak destek olmuştur. 1'e ulaşabildik. 2'ye bakıyoruz. Zeve köyündeki halk Ermenilere karşı direniş oluşturmuştur. Evet, zor durumda da olsa, ellerinde pek imkan olmasa da direniş göstermişlerdir. O yüzden 2'ye de ulaşıyoruz. 3'e bakalım. Zeve köyünde Ermeniler çoğunluktadır. Yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Ermeniler azınlıktadır. 4'e bakıyoruz. Osmanlı aydınların savunduğu Osmanlıcılık fikir akımı başarılı olmuştur. Başarılı olsaydı zaten bu kadar şehit vermezdik diyebiliriz. O yüzden 4'e de ulaşamıyoruz. Ulaşabildiklerimiz 1 ve 2. Yani cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz o halde. Sıradaki sorumuz ise Paris Barış Konferansı hakkında verilen bu bilgiye göre aşağıdaki hangisine ulaşılabilir diyor. Arkadaşlar yukarıdaki parçada özetle şunu söylüyor bize. Bakın Birinci Dünya Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak isteyecekler. Normalde savaş başlarken İtalya'ya toprak vaat etmişlerdi. İtalya'ya demişti ki İngiltere, eğer benim yanımda savaşa katılırsan sana Batı Anadolu topraklarını vereceğim demişti. Ama savaş bitiminde ise Paris Barış Konferansı düzenlenmiş ve daha önce İtalya'ya söz verdiği bu toprakları İtalya'ya değil de Yunanistan'a vermeye karar vermiştir. Ve bu durumun neyin göstergesi olduğunu soruyor aslında parça bize. Biz Paris Barış Konferansı'nda yaşanan bu süreci şöyle değerlendirebiliriz. İtilaf devletleri arasında fikir ayrılıklarının, görüş ayrılıklarının yaşandığının bir kanıtı olarak söyleyebiliriz. Zaten ilk fikir ayrılıklarının burada yaşandığını da söyleyebiliriz. Şimdi cevap şıklarında da bu anlatıma yakın bir şık bulmamız gerekiyor. A şıkkına bakalım. Amerika Anadolu'nun işgalini önlemek için Osmanlı Devleti'nin yanında yer almıştır. Hayır, hiçbir zaman yanımızda yer almamıştır. B şıkkına baktığımızda İtilaf devletleri arasında çıkar çatışması yaşanmıştır. Evet arkadaşlar, çıkar çatışması yaşanıyor. Çünkü İtalya'ya söz verilen yeri İngiltere neden vermiyor Paris Barış Konferansı'ndan sonra? Çünkü çıkarlarına aykırıydı. Güçlü bir İtalya'ya Batı Anadolu toprakları verilmesindense güçsüz bir Yunanistan'a verilmesini kendi çıkarlarına daha uygun görüyordu. O yüzden çıkarlarına uygun bir şekilde hareket ettiği için burada bir görüş ayrılığının yaşandığının kanıtı olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım şimdi de. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Öncelikle paragrafımıza bakalım. İzmir'in işgaliyle başlayan Yunan zulmü, katliamları ve soygunları karşısında ülkenin her yerinde miting ve protestolar yapılmış, Türk direnişi başlamış ve giderek artmıştı. İtilaf devletleri hem kamuoyunu yatıştırmak hem de İzmir bölgesindeki durumu incelemek için bölgeye uluslararası bir heyet gönderme kararı aldı. Amerikalı Amiral Bristol başkanlığındaki heyet bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Amiral Bristol bölgedeki olayların sorumlusu Yunanlar olduğunu, Türklerin çeşitli zulümlere ve katliamlara uğradıklarını, bölgede Çoğunluğun Türklerden oluştuğunu, Yunan ordusunun işgallerinin haksız olduğunu söylemiş. Buna göre hangilerine ulaşabiliriz diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ettiyseniz uluslararası alanda biz bir haklı görülmüşüz ilk defa. Şimdi öncülerimize bakalım. İzmir'in işgali karşısında Türkler tepkisiz kalmış mı? Hayır. Mitingler, protestolar yapmışız. Demek ki öyle tepkisiz kalmamışız. İkiye bakıyoruz. Bölgedeki Yunan işgallerinin geçici olduğu belirtilmiş. Hayır. Bölgedeki problemlerin sorumlusu Yunanlar olduğu söyleniyor ama geçici olduğu söylenilmiyor. Üçe bakalım. Tutulan raporda Türklerin haklılığı uluslararası alanda ortaya konulmuştur. Evet, ortaya konulmuştur. Ulaşabiliyoruz buna. Amiral Bristol raporu bizi savunan bir belge olmuştur. Dörde baktığımızda ise inceleme yapan heyet tarafsız bir tutum izlemiştir. Tarafsız bir tutum izlediğini de söyleyebiliriz. Bölgede ayrımcılık yapmamış ve hani Türk ve Müslüman olmamıza rağmen, ittifak devletlerinde olmamıza rağmen bizi haklı görmüşler arkadaşlar. O yüzden cevabımız 3 ve 4, yani C seçeneği olacak. Sıradaki sorumuzda ise Kara Fatma ile alakalı bir bilgi verilmiş ve hangisi söylenilebilir diyor. Bakalım şimdi. Diyor ki Erzurum'da doğdu. Subay Derviş Bey ile evlenip Balkan Savaşları'na katıldı. Birinci Dünya Savaşı'nda 9-10 kadınla Kafkas cephesine gitti. Eşleri Ermenilerce şehit edilmiş kadınlarla Ermenilere karşı çarpıştı. Milli mücadele döneminde oğlu, kızı ve kardeşleriyle beraber Bursa ve İzmir'in düşman işgalinden kurtarılması için çalıştı. 300 kişi aşkın müfrezesiyle Sakarya ve Başkomutanlık Meydan Muharebelerine katıldı. Üsteğmen rütbesiyle emekli oldu. Emekli maaşını Kızılay'a bağışladı. 1954'te TBMC kendisine tekrar aylık bağlandı. Ertesi yıl Erzurum'da öldü. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkında ailesiyle birlikte vatan savunmasına görev almış mı? Evet, bakın zaten altını çizdiğim bu kısımda ailesiyle birlikte vatan savunmasına görev aldıkları söyleniyor. Zaten ulaşılabilir şıkkı sordukları için doğru cevabımıza A seçeneğinde ulaşmış olduk. O halde bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Sıradaki sorumuzda ise bize buna göre aşağıdaki hangisi söylenebilir diyor. Erzurum Kongresi sırasında Mazhar Kansu ile Mustafa Kemal arasındaki bir konuşmayı vermiş. 7-8 Temmuz 1919 sabaha kadar karşı tarihini sayfanın üzerine yazdığımı görünce demiş ki pekala yaz diyerek devam etti. Zaferden sonra şekli hükümet kurulu cumhuriyet olacaktır. Bunu size daha önce de bir sorun sebebiyle söylemiştim. Bu bir. İki, padişah ve hanedan hakkında zamanı gelince icap eden muamele yapılacaktır. Bu da iki demiş. Yani arkadaşlar diyor ki Atatürk, padişah ve hanedan hakkında zamanı gelince icap edeni yapacağız diyor. Ama şu an değil diyor. Yani Atatürk milli mücadeleden sonra değişiklikler yapılacağını sinyalini aslında önceden vermiş. Peki hocam niye önceden yapmıyor? Çünkü ortam müsait değildi. Ortamın müsait olmasını, zamanının gelmesini bekliyordu. Ve zamanı gelince de zaten gerekli adımları atacak ve Cumhuriyet rejimini kuracaktır. Evet, sıradaki sorumuzda 1. Meclisteki milletvekillerin meslek tablosunu gösteren bir tablo verilmiş bize. Bakıyoruz askerler var, yöneticiler, diplomatlar, belediye başkanları, doktorlar, gazeteciler, her meslekten insanların var olduğunu görüyoruz. O zaman her meslekten insanlar varsa o zaman bu meclis için halk meclisi özelliği taşıyordur diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, sadece bir meslek yok, sadece askerler yok. Her meslekten, her daldan insanlar var olduğu için zaten o yüzden Halk Meclisi özelliği vardır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuz ile. Bir sonraki sorumuzda ise İnönü Zaferi üzerine Mustafa Kemal Paşa'nın meclise yaptığı konuşmasına bakılarak yargılarından hangisine ulaşılabilir diyor. Milletimiz bugün bütün mazisinde olduğundan daha çok ümitlidir. Bunu ifade için arz ediyorum. Merhum Namık Kemal dermiş ki, vatanın bağrına düşman dayandığı hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini. İşte ben bu kürsüden bu yüksek meclisin başkanı sıfatı ile yüksek heyetimizi teşkil eden bütün üyelerin her biri adına ve millet adına diyorum ki, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Şimdi arkadaşlar diyor ki tüm zor şartlara rağmen diyor biz diyor mutlaka bu mücadelemizi kazanacağız, bağımsızlığımızdan asla taviz vermeyeceğiz diyor burada aslında. Şimdi diyor ki öncülere bakalım, zor olsa da vatanını kurtarabileceğine inanıyor mu? Evet, mutlaka diyor, biz bir şekilde zaten kurtulacağız diyor. O yüzden 1'e ulaştık. 2'ye bakıyoruz. Namık Kemal'in başarısından dolayı tebrik etmiş mi? Hayır. Namık Kemal'in sözlerini dile getirmiş ama başarısından ya da başarısızlık gibi herhangi bir durumdan bahsetmiyor. 3'e bakalım. Mustafa Kemal'in ümitsizliğe kapılmadığı diyor. Ümitsizliğe kapılmadığını söyleyebiliriz. Her daim umutluydu ve savaşı kazanabileceğimizi söylüyordu. O yüzden 1 ve 3 cevabımız olacak. Yani B seçeneği doğru cevabımız. Evet, sıradaki sorumuza geçebiliriz. Sıradaki sorumuzda bu haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir denilmiş. Mavi renk ile gösterilenler Türk ordusu, turuncu ile gösterilenler Yunan ordusu olunmuş. Şimdi Yunan ordusunun taarruz girişimine baktığımızda, Türk ordusunun bulunduğu yere baktığımızda genel olarak bir yorum yapmamızı istiyor. A şıkkına bakalım. Yunan ordusunun karargahı Seyit Gazi'dedir. Seyit Gazi burada arkadaşlar ama orası ana karargah mıdır değil midir? Haritaya bakınca anlayamıyoruz. Elememiz lazım.
B şıkkına baktığımızda Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusunda savunma yapmıştır. Bakın Sakarya Nehri burada. Biz de doğusunda değil miyiz? Buradayız. Demek ki doğru bir bilgi verilmiştir. O halde B seçeneği doğru cevabımız olacak. Son sorumuza geçebiliriz artık. Son sorumuzda ise Büyük Taarruz ile ilgili verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi bakalım Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922 sabahı saat 05.30'da Türk topçuların ateşiyle başladı. Bakın bizim ateşimizle başlamış. Mustafa Kemal savaşı Kocatepe'den yönetiyordu. 30 Ağustos'ta 200 bin kişilik Yunan ordusu Dumlupınar'da kuşatıldı. Bakın Dumlupınar'a doğru bir taarruz girişiminde bulunup onları kuşatmışız. Burada yapılan meydan savaşının komutasını Başkomutan Mustafa Kemal bizzat üzerine alıp savaşı yönetti ve düşmanın büyük bir kısmı Türk ordusu tarafından imha edildi. Yenilen Yunan ordusunun arta kalanları İzmir'e doğru hızla çekilmeye başladı. Yunan ordusu kaçarken Türk köylerini ve kasabalarını yakıyor, insanları katlediyordu. Mustafa Kemal ordu komutanlarıyla durumu değerlendirdi ve 1 Eylül'de tarihinde geçen ünlü buyruğunu verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Türk askerleri 9 Eylül 1922 sabahı İzmir'e girdi. 4 yılın ardından yeniden Kadife Kale'de Türk bayrağı dalgalanmaya başladı. 11 Eylül'de Bursa kurtarıldı. 18 Eylül'de Batı Anadolu düşmandan tamamen temizlendi. Başkomutan Mustafa Kemal'in teklifi üzerine üstün hizmetlerinden dolayı Fevzi Paşa'ya da Mareşallik rütbesi verildi. Yani arkadaşlar dikkat ediyorsanız bu süreçte biz artık güçlenmişiz, ordularımızı hazırlamışız ve düşmanlarımızın üzerine saldırmışız. Bakın eskiden biz hep belli bir coğrafyayı savunuyorduk ve bir hat kurup o hatta düşman ile mücadele ediyorduk. Ama artık bu dönemde bu hattın dışına çıkaraktan düşmanları kovaladığımızı, onların üzerine taarruz girişiminde bulunduğumuzu ve topraklarımızı temizlediğimizi söylüyor. Yani artık Türk gücünün saldırı gücüne, taarruz gücüne ulaştığını söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylece Açı Yayınları denemesinin de çözümlerin sonuna gelmiş bulunuyoruz.